Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, burada mısınız diyoruz ve sizleri sevgiyle ve şefkatle kucaklıyoruz. 7 Ekim'de Koç burcunda dolunay sizlere bolluk ve bereketle şansınızı açacak olan bir süreç içerisi bekliyor. Aşkta kaybetmiş olabilirsiniz ama işte kazanmış olabilirsiniz. İşte kaybetmiş olabilirsiniz ama aşkta kazanmış olabilirsiniz. Harflerinizi ve gezegenlerinizi incelediğimizde yeni şeyler öğrenmek, bilgi biriktirmek, bilgi almak, bilgi vermek, güç savaşına bu süreç içerisinde lütfen girmeyin. İster ayrılmış olduğunuz aşkınız olsun, ister eşiniz olsun, ister iş hayatınızda olsun. Lütfen güç savaşına girmemeye özen gösterin. Eğitiminize önem verin. Yapmak istediklerinize, hangi alanımda güçlüyüm, hangi alanımda güçsüzüm, burayı biraz törpüleyebilirsiniz. Kendinizi geliştirmek için yeni yollar keşfedebilirsiniz bu dolunayda. Bu dönemde zihinsel olarak büyüme fırsatları olacaktır. Aynı zamanda seyahatler, keşifler için de harika bir zaman, yeni yerler görmek, yeni farklı kültürleri öğrenmek, deneyimlemek isteyebilirsiniz. Bu dönemde iletişim becerilerinizi gelişecek, kendinizi daha açık ve etkili bir şekilde ifade etme yeteneğinizi arttırabilirsiniz. Yazma, konuşma, öğrenme, yeni projeler, yeni fırsatlar, yeni düşünceler, alma verme dengesine girdiniz. Kardeşler ve yakın akrabalarla ilişkilerinizde güçlenecek, belki onlarla daha fazla vakit geçirmek, sorunları çözmek, yeni bağlar kuvvetlendirmek için yeni adımlar atılacaktır. Bu süreçte yakın çevrenizde olan ilişkilerde daha fazla anlayış ve destek hissedebilirsiniz. 25 Ekim'de kalbi boş olanların aniden bir aşkın içerisinde de kendilerini bulabilir. Kim dost, kim arkadaş, kim düşman, işte bu dönemde de bunu anlayacaksınız. İş hayatınızda kazandığınız geliri arttırmak için de çok daha fazla çalışmanız gereken ideal insanlar görünüyor. Çünkü yeni kapılar, yeni fırsatlar, yeni anlaşmalar, yeni projeler, yeni koşturmalar sizi yorabilir. Evet sevgili aslanlar, hayatınızda önemli nokta atışları yapacaksınız. Çünkü altın çağına zaten girdiniz. Parada, işte, aşkta, her anlamda kendinizi bulacaksınız diyoruz.
Buradaki iç kararlarınız aydınlanma sürecinin içerisine zaten girdiniz, farkındalığınızı da kazandınız. İşte sizin yolunuz açık diyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hadi yolunuzu karanlık insanlar girmesin diyoruz. Bu yüzden de İsra Suresini lütfen dinleyin. Lütfen de kendinize şifa alın diyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.